Sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, Balıkesir Gönen Çalıca köyündeyim. Gönen'e 22 kilometre. Gönen'den arkadaşlar köyün içi arsanın hemen 20 metre yanına kadar asfalt yolumuz. Aracımızı bıraktık. Şu ne olmuş Barış? Ot.
Ot bakımsız kalmış.
Bakımsız kalmış. 20 metre kadar bir kepçe çalışması gerekiyor Barış.
Evet.
Hemen bakın buradan arkadaşlar yolumuz. Buraya bir kepçe vurdurursak şöyle zaten belli oluyor yol. Ve buradan şöyle dönüyor. Hemen şu ağaç var ya Barış, büyük ağaç. Onun altı asfalt arkadaşlar. Hemen buraya ev yapacağınız zaman yere bir kepçe getirdiğinizde yolda yaptırın arkadaşlar. Çok basit, 20 metre, çok kısacık bir yol sorunumuz var. O da hiç önemli değil. 324 metrekare tapuda arsa diye geçiyor sevgili izleyiciler. Etrafı böyle ağaç çitile çevrilmiş. Köylüler burayı zamanında böyle çevirmişler. Arsamızın metrekaresi 324 metrekare. Hemen köyün yanında. Drone'da da siz şimdi göreceksiniz. Bakın. Evler falan burada. Camide, meydanda. Yerimizin içinde arkadaşlar böyle taşlar falan var bakın. Bu taşları böyle toplayıp ortaya evin temelinde kullanabilirsiniz. Bunlar böyle bakın. Buraya ne için getirilmiş bilmiyorum. Böyle bir sürü böyle taş var. Bu taşları böyle arkadaşlar böyle bir yere toplayacaksınız. Temeli kuracaksınız. Hemen temel dolgusu olarak kullanılacak bu taşlar. 3 tane bayağı büyük ceviz ağacı var yerimizde. Biri bu arkadaşlar. Biri bu. Diğeri de köşede. Hatta 3, 4, 5, 6, 6 tane ceviz var. 3'ü küçük, 3'ü büyük ceviz ağacı. İrili, küçüklü, büyüklü böyle taşlar var arkadaşlar. Bunların hepsini bir yere toplatacaksınız. Güzel de böyle bahçe toprakları oluyor. Ben geçen 2 kamyon aldım arkadaşlar. 5000 lira falan tuttu. Sarı toprak böyle, tam bahçe toprağı böyle kum gibi.
Güzel de böyle bir siz buraya 2-3 kamyonda böyle bahçe toprağı getireceksiniz. Bu taşları şöyle kenara aldıracaksınız. Evi mesela arka köşe yapacaksınız. Ama burada arkadaşlar ağaçlara dokunmadan yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü çok güzel gölge oluyor. Sadece şu alt dallarını budatabilirsiniz. Bakın mesela şu alttakini budatırsınız. Şuradan bir iki tane kesersiniz. Üstleri böylesi şapka gibi kalır, mantar gibi kalır. O zaman mesela karşıya gölge mesela. Şu an güneş var, böyle yakıyor adamı. Mesela gördüğünüz gibi bakın gölge. Güzel buraya bir ev yaparsınız. Yine sizin evinizi yapacağınız zaman rahatsız eden dalları budarsınız, kesersiniz. Evin olduğu yeri açarsınız. Ön tarafınız size böyle çok harika bir bahçe kalır. Bu kalan kısma da bakın bu ön tarafa da güzel bir toprak getirirsiniz arkadaşlar. Peyzaj için. O zaman işte burası harikulade 324 metrekareyi doya doya size yetecek şekilde kullanırsınız. İki kat imarlı, %40. Hemen köyün kenarında, havadar, Çalıca köyü, süper bir köy, yeşilliklere boğulmuş bir köy. Drone'da da göreceksiniz. Zaten arsamızın sırtı, sol tarafı ormana cephe arkadaşlar. Arkası komple ormanlar. Yolumuz da bu şekilde. Bakalım değerli izleyiciler, bu yerimiz kimin olacak? Telefon numaralarımızı söylüyorum. 0536 930 32 82 ben Türkay Yetkin. 0532 767 0505 Alim Yetkin. Sevgili izleyiciler, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan artık çok hızlı satışlar yapıyoruz. 8000 aboneye geldik arkadaşlar Instagram'da. Anlık her yeri koyuyorum ve WhatsApp'tan bana kolayca mesaj atabiliyorsunuz Instagram'daki gönderileri görüp. Bu şekilde de yerleri kaçırmamış oluyorsunuz. Çünkü son zamanlarda duyuyorum arkadaşlar, YouTube'da videoları göremiyoruz, bildirim gelmiyor. İşte kaçırıyoruz diyorsunuz. O yüzden Instagram hep elinizin altında değerli izleyiciler. Instagram Gönen Taha Emlak takip edin. Instagram'daki paylaşımlarımızı her an görebilirsiniz ve istediğiniz yerde kaçırmamış olursunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.